Saat 8.25 TRT Bakü muhabirimiz Fatih Avanos'la birlikteyiz. Fatih, günaydın.
Günaydın, iyi yayınlar.
Kolay gelsin, çok teşekkür ederiz. Fatih Avanos, Azerbaycan Ordusu Karabağ'da Rus geçici kuvvetlerinin bulunduğu bölgelerdeki yasa dışı faaliyetleri durdurmak amacıyla lokal bir operasyon başlattı. Biz de başlıklarda kısaca değindik ama ayrıntılarıyla aktarır mısın bize? Neler oluyor orada?
Aslında neler oluyor? 27 Eylül 2020'de 44 gün süren o savaşın ardından 10 Kasım 2020'de Rusya, Azerbaycan ve Ermenistan üçlü bir mutabakat zaptı imzalamıştı. Bu noktada 10 maddede aslında bundan sonraki yol haritası belirlenmişti.
Evet.
Şöyle bir durum oluştu. O günde aslında bazı insanların kafalarında soru işareti vardı. Haklılardı da. Burada kalacak Ermeni sivil halkın idaresi kiminde olacaktı? Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü mü olacaktı yoksa orada özel bir yapı mı oluşacaktı? Buraya giren Rus güçlerin akıbeti ne olacaktı? Evet, bugün aslında bunun birazcık sancılarını yaşıyoruz. Çünkü o gün Azerbaycan'ın şartlarını koşulsuz kabul eden Ermenistan tabii 2,5 yıl sonra artık o günkü tavrından uzak bir durumda olduğunu söyleyebiliriz. Nedir? Burada Ermenistan bir taahhüt vermişti. Silahlı hiçbir Ermeni güç bölgede bulunmayacağını ifade etmişti. Bölgede sadece silahlı kuvvet olarak Rus güçlerin, geçici kuvvetlerin olabileceği kaydedilmişti. Ama dediğimiz gibi artık 2,5 yıl geçti. Hala bölgede Ermeni silahlı kuvvetleri yer alıyor. Bunlar terör unsurları ve diğer taraftan da bölgede yasa dışı yine madenler olsun, Azerbaycan'ın doğal tabii kaynaklarının işletilmesi, çalıştırılması olsun, bu faaliyetler devam ediyor. Azerbaycan ordusu da son birkaç aydır sürekli gece olsun gündüz olsun bölgeye sevkiyatları, askeri mühimmat olsun, personel olsun, onlara yönelik ihtiyaç malzemeleri olsun, bunların görüntülerini Savunma Bakanlığı sürekli paylaştı. Hem burada görevli Rus geçici güçleri uyardı o komutanlığı, hem de uluslararası toplumun dikkatini çekmek istedi. Bakın buraya hala askeri siyasi malzemeler taşınıyor, mühimmat taşınıyor. Bunlar benim aleyhime kullanılacak, bunlar terör faaliyetlerinde kullanılacak diye. İşte bu uyarılara rağmen Mart ayı başında Azerbaycan ordusuna bağlı askerlerin bu söz konusu bir sevkiyatı durdurup kontrol etmek isterken şehit olmasına rağmen bölgedeki faaliyetler durdurulmadı. Hatırlarsınız 5 Mart'ta da iki Azerbaycan askeri şehit olmuştu.
Evet.
İşte gerilim her ayda tırmanıyor, devam ediyor ve en sonda da Azerbaycan Ordusu aslında geçtiğimiz haftada Dışişleri Bakanlığı ve Savunma Bakanlığı ortak bir açıklama yapmıştı. Bunları da tabii hatırlarsak artık bir müdahalede bulundu. Lokal bir operasyon yaptı. Neydi burada faaliyet? Biliyorsunuz Laçin koridoru vardı. Bölgenin sadece ulaşımının sağlanması gereken ana koridor.
Evet, evet.
Azerbaycan tarafı 12 Aralık'ta aktivistler o yolda biliyorsunuz bir eylem başlatmış.
Evet.
Bölgedeki faaliyetlerin kontrol edilmesini istemişlerdi. Peki bu sefer ne yapıldı, ne yaptı Ermeni güçler? Paralel bir yoldan Laçin koridorunun hemen kuzeyindeki, kuzeydoğusundaki o köy patika yolunu gerekli işte o araçlarla genişleterek aslında oraya yeni bir koridor oluşturmaya başladılar. Azerbaycan tarafı da buna dikkat çekti. Şimdi artık burayı kullanıyorlar diye. Bu sefer de ne oldu? O lokal operasyon o yola oldu. İşte alternatif yol olarak kullanılan o bölgenin, o damarın, o hattın kesildiğini görüyoruz. Yaklaşık 3 kilometre kuzey doğuya harekat yaptı Azerbaycan tarafı. Normalde Rus geçici kuvvetlerin sorumluluk alanı olan bir bölge. Ama sonuçta bunlar Azerbaycan toprak bütünlüğü içerisinde olduğu için Bakü yönetimi bunda herhangi bir mahsur görmedi. Harekatını yaptı. Buyurun.
Rus geçici kuvvetlerine de bir tepki olmuştu galiba. Onların gözetiminde oluyor bütün bunlar şeklinde.
Tabii Rus geçici doğru. Çünkü orası onların gözetiminde. Zaten bu videoları da paylaştı Azerbaycan Savunma Bakanlığı. Belli bir köye kadar sivil araçlarla getirilen askeri mühimmat ve personel, o belli noktadan sonra Rus güçlerin araçlarıyla Hankendi'ne bunların taşınması, gerçekten ortada ciddi kirli bir işbirliği var. Bunu Savunma Bakanlığı görüntülerini paylaşarak kamuoyuyla paylaştı. Ancak tabii herhangi bir geri adım olmadığı gibi Rus güçler sürekli Azerbaycan'ın bu noktada ateşkesi bozduğunu, tek taraflı açıklamalar yaparak özellikle bölgedeki adları, köylerin isimlerini, bölgenin tarihi isimlerini Ermenilerin kullandığı dille ifade etmesi zaten büyük bir rahatsızlık uyandırıyor Bakü'de. Ve bunun yanı sıra da dediğimiz gibi o temas hattının bir 2 kilometre üzerine yüksekliğine çıkıp Sarıbaba Dağı'nın da 2.93 kilometre kuzey doğusunda Azerbaycan ordusu o az önce bahsettiğim Tursu Hankendi yolunu da kesti. O alternatif yolu da kapattı artık Azerbaycan ve askerler hemen orada mühendislik çalışmalarına başlayarak bir kontrol noktası oluşturdu. Bayrak, Azerbaycan bayrağı asıldı. Tabii Rus geçici kuvvetlerin komutanlığı da bir açıklama yaptı. Azerbaycan üçlü mutabakatı bozmuştur. 10 Kasım'da yapılan anlaşmayı ihlal etmiştir.
gibi, hatta işte bölgeye askerlerimizi sevk edeceğiz gibi, ama hiçbir şekilde Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri geri adım atmadı. O bölgeyi kapattı. Ne oldu? Hanlı, Sefiyan, İmamgulu ve Hanlı Paye adındaki köylerinde denetim artık Azerbaycan'a geçti. O yükseklikleri stratejik noktaya aldı. Bundan sonra o noktadan askeri mühimmat ya da terör unsurlarının geçmesi de artık imkansız hale geldi.
Evet, Fatih Avanos, son olarak Azerbaycan'ın bir önerisi var Karabağ'daki Ermeni toplumu temsilcilerine Bakü'de görüşme önerildi. Onunla ilgili son durum nedir? Onu dinleyelim.
Cumhurbaşkanı İlham Aliyev savaşın ardından sürekli o Karabağ'da yaşayan Hankendi başta en fazla orada yaşıyorlar. 60 binin üzerinde Ermeni sivil var. Ve Hocavent ve Ağdere'de yine çok 1000-2000'lik böyle köylerde Ermeni siviller var. Onlar artık bizim vatandaşımızdır dedi Azerbaycan Cumhurbaşkanı. Her türlü imkanları, altyapı, üst yapı ya da oradaki her türlü özlük haklarını biz temin edeceğiz diye açıklamıştı. Tabii bu rahatsızlık uyandırıyor. Anladığımız kadarıyla Rus tarafı da Ermeni tarafı da burada özerk bir yapı istiyor. Burada Karabağ özel yönetimi, özerk yönetimi gibi bir şey istiyorlar ama Azerbaycan devleti bu oyunun farkında. Bir daha orada kangren bir yapı istemiyor. İleriye dönük bir sıkıntı Karadağ'da olduğu gibi, Balkanlar'da olduğu gibi istemiyor. Bu yüzden de Cumhurbaşkanı İlham Aliyev bu çağrılarını yapmıştı. Hatta 1 Mart 2023'te de ilk görüşme Hocalı'da Rus Geçici Kuvvetlerin komutanlığında bölgedeki sakinlerle, Ermeni sakinlerle gerçekleşmişti. Daha sonra 13 Mart'ta yine bir davet yapıldı oradaki Ermeni toplumuna. Nisan ayında bir daha görüşülmesi, hatta bundan sonra Bakü'de de görüşülmesi önerildi. Tabii bakıyoruz bir taraftan Erivan'dan aykırı sesler geliyor. Oradaki görüşmeye katılanlar tehdit ediliyor. Hiçbir şekilde bir daha onların Karabağ alınmayacağı, vatandaşlıktan çıkarılabileceği, Azerbaycan'a sıcak bakan, yakın duran insanların tehdit edildiğini görüyoruz. Gerçekten bu ortamda ilerlemek de zor. Onu da görüyoruz. Ama Azerbaycan tarafı Nisan ayında Bakü'de görüşülmesi, onların taleplerinin dinlenilmesi noktasında çok sıcak. Oradaki altyapı projeleri ele alınacak. Neler istedikleri, talepleri nedir dediğimiz gibi oranın gaz olsun, internet, elektrik olsun Azerbaycan sağlamaya başladı, altyapı vermeye başladı, doğalgaz veriyor. Artık Azerbaycan doğalgazı kullanılıyor bölgede.
Bütün köyler 30 yılın ardından hizmet görmeye başladı. Yollar yapılmaya başlandı ve burada bazı Ermeni sakinlere de iş ve istihdam olanakları ortaya çıktı. Azerbaycan tarafı gerçekten insani anlamda o bölgedeki ilerlemenin devam etmesini istiyor. Ama dediğimiz gibi bu etkileşim, bu iletişim birilerini de rahatsız ediyor. Bir taraftan da tehditvari söylemler var. Nisan ayında bu görüşme gerçekleşecek mi? Buna izin verilecek mi? Bunu da hep birlikte göreceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin Fatih Avanos.
İyi yayınlar, teşekkür ederim.